Sen de istiyorsun beni biliyorum.
Ya evlenmeden olmaz Kezo.
Herhalde ama.
Ay.
Malibu
Kezo.
Hayır Malibu değil ya, ben buraya aralara kontür geçmek için badana bırakmıştım.
Badana böyle bir etki mi yapıyor?
Yapar işte ya.
Şahan!
Badana.
Getir pastayı. Hadi. Üfleyeceğim ben.
Yazık, şunu hastaneye falan götürelim bu.
üfleyeceğim, ben. Ben Ben üfleyeceğim.
Sen lan pastayı diyor ki.
Ben üfleyeceğim.
Ben üfleyeceğim.
Ben üflersem
Ben
Lan ikiniz de üflemeyeceksiniz, ben üfleyeceğim yani.
Ben üfleyeceğim.
Hiç gereksiz.
Arkadaşlar Kapatalım.
Elini çekersen oturacağım. Git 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 git.
Şahan.
Hayır abi, niye hepiniz beni öpüyorsunuz, manyak mısınız ya?
Abi sen doğum günü çocuğu değil misin ya?
Oğlum ne var, bir yerde bir şey mi var? Bunlar hava gazı mı açık kaldı? Gel sen de kal.
Bak dedim ben, algılıyorlar beni. Oo! Ay çok romantik.
Ne yapıyoruz biz şu anda?
Poz veriyorsun.
Murat, en büyük sırrını itiraf et.
Ben niye böyle... Ha.
Evet.
Teşekkür ederim.
Fotoğraf makinen yok ki senin.
Ben de öyle poz veririm.
Bakayım bakayım nasıl çıktı.
Bak.
Arkadaşlar.
Benim yüzüm gözüm kırpılmış.
Arkadaşlar.
Senin kafan kırpılmış efendim.
Size en büyük sırrımı itiraf etmek istiyorum.
Hadi et.
İşte doğum günlerin en çok sevdiğim yanı.
Gerçekten biraz içtim falan, böyle bir duygulandım yani.
Ne oldu Murat ya?
Ay canım benim ya.
Hadi lan. Ne demin orada hiç yüz vermiyordum.
Hayır orada bir sapıklık yaptım. Burada duygulu bir an yaşanıyor.
En büyük sırrımı söyle. Bu ne be ağzımda?
Ee?
Gerçekten yani hep gizlemiştim.
Hadi söyle.
Gerçekten senden çok hoşlanıyorum ha.
Ben dedim pislik.
Oo, dur.
Olma değil sapık.
O çocuk gayet açık,
yani bu-
Medeni.
net, medeni bir cesaretle senden hoşlandığını söylüyor.
Şahan senin evde de
Benim evde herkes birbirine abi.
Şahan, arkadaşlarına bir teşekkür şarkısı söyle.
Arkadaşlar bakın şimdi şöyle bir şey istiyorum. Ben gitarımı alayım.
E? Şarkı mı söyleyeceksin?
Güzel böyle bir ortam yapalım.
Pastayı hazırlasın.
Pastayı hazırla.
Hadi pastayı keselim.
Aşkım.
Evet artık saçmalamayalım. Olur.
Yemin ediyorum kardan adam gibisin.
Güzel eğlenelim ya.
Evet abi ya.
Ne saçma saçma onu öptü, ben senden hoşlandım.
Gel buraya otur, pasta da oraya gelecek.
Arkadan dayadım geldim.
Sen benim duygularımla dalga geçmesene.
Gel buraya
Şahan buraya otursana.
E hadi.
Pasta da oraya gelsin.
Sen de ortalığı batırdın Özge ya, kar yapacağım diye. Her doğum gününde kar mı yağmak zorunda? Yılbaşı mı bu canım? Allah Allah.
Kış doğum günü ya herhalde ondan.
Haydi bakalım hoppa.
Akordu bozuk bunun.
Çalamıyorum demiyor da.
Valla çalarım. Çal, çalarım da akordu bozuk.
Çaldır görelim.
Çalıyorsun madem, biz seni niye böyle müzisyen?
Akordu bozuk koçum bak.
E şuradan yapılıyor.
Al yap lan.
Bir akorları geç de ben müziği anlayayım. Başa mı döneceksin orada? Tamam. Ne günler geçirdik beraber. Yeri geldi altımıza bile ettik. İğrenç burnunla, sapık ruhunla, kişiliğinle ve senin sevginle. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız canım benim. Yeter yeter. Ya
Ya dur, ambiyans yapıyorum şurada ya.
yeter lan, hadi.
İyi ki birthday Şahan.
İyi ki ha, ben seni unuttum. Ben seni unuttum. Gel gel gel.
İyi ki birthday. İyi ki birthday Şahan.
Ben seni unuttum. Oğlum alın şunu, huylanıyorum bak.
Üfle.
Hadi üfle. Dilek tut, dilek, dilek,
Haydi.
Direkt hadi o zaman ben dileğimi tutacağım, üfleyeceğim ve...
dilek.
E...
Herkes birbirini öpecek.
Olsun inşallah olur.
Öyle olur ya.
Oğlum insanın arkadaşları ne kadar önemli lan. Her olayı cinsel metaya çeviren sapıklar hayatımda sürekli ya.
Hadi üflesene ya.
Üfleyeceğim ama dilek tutmam lazım. Dileğimi tutayım, üfleyeyim.
Hadi.
Hadi.
Bu bugünümüz de burada bitsin artık be.
Olur.
Ha?
Bilmiyorum sen.
Güzel bir final olsun değil mi? Tamam. Tamam mı? Tamam mısın?
Tamam. Tamam ya, hadi. Hadi hadi hadi.
Bir dakika.
Hadi birthday.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Yapma Allah
Kapı kapı. Cilveleşeceğinize kapıya bakın.
Ya bir yardım edin ya. Ya.
Ne oldu ya? Nasıl? Allah be.
Nasıl Murat gel.
Sesler baba aldım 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 baba aldım aldım.
Gel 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 oğlum gel sana.
Aldım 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 aldım.
Sana hayatının hediyesini getirdim ulan sana.
Oğlum bizim evde her şey var ki niye bulaşık makinesi falan alıyorsun?
Allah Allah Allah. Koyayım mı şöyle?
Beyaz eşyamız geldi. Koy şöyle indir.
Vallahi mı?
Yavaşça indir.
Allah be.
Tamam.
Oğlum ne lan bu?
Şu C D'yi takalım müzik setine.
Ne yazıyor Hakan?
Şahanım.
Sevgi Durakan, şair Nedim.
Gecenin sürprizi.
Vallahi mı?
Evet.
İşte bak prodüksiyon insanı be.
Ver coşkuyu.
Allah
Allah'ım. Allah'ım.
Büyük adamsın. Masayı boşaltın.
Gel ablacığım gel. Gel. Allah!
Çök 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 çök.
Haftaya tekrar birlikte olmak üzere hepinize iyi geceler, iyi geceler.